Bundan önceki, şimdiki Dışişleri Bakanı MİT Başkanı iken Hakan Fidan, MİT'teki bütün bilgileri çaldırmış. Aynı dönemde Gelir İdaresi'nden gelir ve vergi bilgilerimiz SGK'dan sağlık bilgilerimiz İçişleri Bakanlığı'ndan nüfus bilgilerimiz Sekiz Bakanlık ve Kurum'dan bütün bilgilerimiz çalınmış. Darpete hackerların elinde Tayyip Erdoğan'ın da teyzesi var. Benimki de, seninki de. Türkiye'nin bütün verisi çalınmış. Onu çaldıran Hakan Fidan ilk başta susmuş. İbrahim Kalın gelince ağır cezaya suç duyurusunda bulunmuş. Dava açılmış. O dava sürüyor. Hakan Fidan'a neden çaldırdın diyen yok. Bakanlara neden çaldırdın diyen yok. Erdoğan'a senin bakanların, MİT başkanın bu verilere niye sahip çıkmadı diyen yok. Daha burada İstanbul seninden, İstanbullunun vapura girdiğim tit tit verisinden casusluk çıkaracak adamın alnını karışlarım ben alnını. Bir veriyi kaç kere çaldıracaksınız? Bir veri kaç kere casusluk suçuna alet olacak? Altı ayda bir aynı veriyi sen çaldıracaksın. Burada tut ki haysiyetsizin biri verileri bilmem nereye yolladı diye Ekrem Başkan'dan hesap soracaksın. Açık açık söylüyorum. Tayyip Erdoğan'a sebep olan bize günah olamaz. Ona serbest olan bize yasak olamaz. Bize sorulacak her soruyu Senlerle saracaksın.